Efendim, operatör doktor Sayın Ziya Alpköse'yi izleyicilerimiz biraz tanımak istiyorlar. Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Ben Doktor Ziya Alpköse, e, İdeal Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda göz hastalıkları uzmanıyım.
Evet. E, merkezimiz hayırlı uğurlu olsun Kayseri'ye.
Teşekkürler, sağ olun.
Merkezimizin özelliklerinden bahseder misiniz?
Ee, biz üç ana e, sağlık e, dalında hizmet vermek için e, kurulduk.
Evet.
Öncelikle e, estetik bölümünü e, oluşturmak istedik ve bunun alt gruplarını e, sistemin içerisine kattık. Bunların birincisi göz bölümünü, ikincisi estetik. Bunu e, üçe ayırdık. Medikal estetik, e, plastik cerrahi vakaları ve saç ekimi olmak üzere.
Evet. Hı hı.
Üçüncüsü de e, tabii bu estetiğin e, olmazsa olmaz bir nüvesi olan diş bölümünde hastanemize eklemiş olduk.
Çok güzel. E, tabii ki oldukça iddialıyız. Özellikle e, burada Smile e, lazer uygulamaları yapılıyor ve Kayseri'de ilk ve tek olduğunu duydum.
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Ee, ben kendim de göz hastalıkları uzmanıyım. Ee, göz olarak çok iddialıyız ve Kayseri'de şu ana kadar olmayan bir excimer lazer e, cihaz olan Smile teknolojisini getirdik.
Hı hı.
İlk ve tek olarak Kayseri'de bizde var.
E, bu teknolojide özellikle e, çok küçük bir kesi yapıldığı için hastaların konforu çok fazla. Çok kısa zamanda, hatta günler, saatler içerisinde normal hayatlarına dönebiliyorlar. Tabii küçük kesiden dolayı e, ameliyat sonrasında komplikasyon dediğimiz yan etkileri, özellikle kuruluk çok çok az oluşuyor.
Hı hı.
E, ve e, dayanıklılığı daha iyi olan bir lazer çeşidi, Smile lazer.
İyileşme süreci çok hızlı diyoruz.
Çok hızlı, saatler içerisinde normal hayatlarına dönebiliyorlar. Ve dediğim gibi çok küçük bir kesi olduğu için dayanıklılığı çok yüksek ve e, diğer lazer yöntemlerinin komplikasyon dediğimiz yan etkileri bunda oldukça aza indirgenmiş vaziyette.
Bu da oldukça sevindirici.
Evet, evet.
Özellikle bölge açısından ilk ve tek olmanız için.
Evet.
Peki e, estetik anlamında saç ekimi e, hizmeti veriyoruz dediniz. Onun dışında neler var?
Estetiği e, dediğim gibi bir medikal estetik dediğimiz daha az invaziv, e, büyük cerrahi e, operasyonlara neden olma, e, gerek duyulmayan sistemlerde her türlü medikal estetiğimiz mevcut.
Hı hı.
Tabii plastik cerrahi ve e, bunun e, ana ameliyatları da bünyemizde var. Tabii olmazsa olmaz saç ekimi estetiğin bir parçası olarak e, kliniğimizin bünyesinde bulunmaktadır.
Evet. E, diş konusunda da oldukça modern bir sistem. Burada e, bütün cihazlar, cerrahi işlemler bir arada yapılıyor mu?
Tabii e, hem normal diş hekimi e, arkadaşlarımız hem de e, uzman dediğimiz çene cerrahisi, e, ortodonti cerrahi, implant cerrahisi ve protez cerrahları da olmak üzere bütün e, dişi ilgilendiren bütün hastalıklara e, e, bölgemizde, e, sağlık e, hastanemizde hizmet vermekteyiz.
Tomografi cihazınız da var.
<clears throat> Özellikle e, implant cerrahisinde çok aranan bir cihaz olan diş tomografisi, e, onu da e, hastanemizde hastalarımıza sunduk.
Harika. Kutluyoruz efendim sizi ve ekibinizi.
Teşekkürler, sağ olun.
E, tabii bir de e, çok önemli olan uzman kadromuzdan bahsetmenizi isteyeceğim sizden.
Evet, özellikle e, bölgede Kayserimizde uzun yıllar hizmet vermiş e, göz doktorlarımız, plastik cerrahi uzmanlarımız, dermatoloji uzmanımız e, ve diş hekimlerimiz ve diş hekimleri uzmanlarımız e, hastanemiz bünyesinde bulunmaktadır. Bunların her biri değerli hekimlerdir. Ayrıca e, her türlü e, cerrahi müdahaleyi de e, kendi bünyemizde yapabilmekteyiz.
Çok güzel. Ee, İdeal Sağlık Merkezi şehrin tam göbeğinde, ulaşımı çok kolay ve hastaların rahatlıkla ulaşabileceği bir yerde.
Evet, e, yani özellikle e, park sorunumuz yok. E, stadyumun yan tarafındayız. E, butik bir kliniğimiz var. E, hastalarımızın pandemi şartlarında sosyal mesafelere dikkat edilerek e, galeri boşluğu olan ve e, rahat hareket edecekleri koridorlar, hasta oturma yerleri, bekleme salonları oluşturduk. Onun için e, her şey hastalarımızın konforu ve sağlığı için düzenlenmiş bulunmaktadır.
Özenle hazırlanmış bir merkez burası. Ee, hem yerli hem de yabancı misafirleri ağırlıyorsunuz.
Evet, özellikle Kayseri yerli e, sağlık turizmi dediğimiz, özellikle yazın e, çok fazla gurbetçi vatandaşımızı bünyesinde barındırıyor. Ve bunlar gerek kendilerinin gerekse akrabalarının sağlığıyla ilgili e, sağlık merkezlerini tercih ediyorlar. Biz de özellikle sağlık turizminde iddialıyız. Zaten bu üç ana başlığımız göz, estetik, diş hem e, sağlık e, turizmi için hem de bu kısa süreli hem seyahat hem de sağlığıyla uğraşan vatandaşlarımız için e, bünyemizde bulundurmaktayız.
Avrupa'dan gelen hastaları karşılıyorsunuz burada.
Evet, e, özellikle yabancı hastalarımızı da da e, sağlık turizmi konusunda iddialıyız. E, İdeal Sağlık Grubu olarak e, gözde, dişte, estetikte e, ve e, çevremizdeki coğrafi özelliklere sahip olan yerlerin de bize verdiği avantajlarla, mesela kışın Erciyes Dağı'nı tema olarak kullanıp yazın da Kapadokya'yı ve Kayseri'nin diğer Kapuzbaşı Şelalesi gibi görsel güzelliklerini gezme imkanını onlara sunarak hem turizm hem de sağlıklarına kavuşturmayı hedefliyoruz.
Ben biz de size çok teşekkür ediyoruz. Kayseri'ye önemli bir sağlık merkezi kazandırdığınız için e, İdeal Sağlık Grubu'na, ekibine başarılarının devamını diliyoruz.
Biz de İdeal Sağlık Grubu ailesi olarak T V sekiz ve Acun Medya grubuna, e, katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz.